Merhaba, benim Almancama hoş geldiniz. Ben Sedef. Sizlere bu videoda beşinci sınıf Almanca birinci ünite konu anlatımıyla karşınızdayım. İlk olarak rund um den Tag, yani gün içindeki zaman bölümlerini ele alıyoruz. Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht, iyi geceler. Bu da parantezler içinde nasıl telaffuz edildiğini, yani evde tek başımıza olduğumuzda ya da annemizle babamızla çalıştığımızda bize onlar da yardımcı olabilirler. Burada parantez içinde telaffuzunu daha iyi söylemek için ekstra yazdığım bölümler. Saat dilimi olarak da bakarsak sıfır beş ile on bir arası. Gün, Guten Morgen on bir ile on sekiz arası. Guten Tag on sekiz ile yirmi arası. Guten Abend ve Gute Nacht da yirmi iki ile sıfır dört arası diyebiliriz. Begrüßung yani selamlaşmak, Verabschiedung, vedalaşmak. Guten Morgen, guten Tag, hallo, guten Abend, gute Nacht, tschüss. Yani şurası, şuraya kadar ne diyebiliriz? Selamlaşma diyebiliriz. Burada itibaren de vedalaşma olarak kullanabiliriz. Tabii ki bunların daha fazlası var. Ee, selamlaşma, vedalaşma videosuna bakaraktan da oradan da daha fazla bilgi edinebilirsiniz eğer isterseniz. Yoksa şimdilik beşinci sınıf için bu kadar yeterli. Nach dem Befinden fragen. Hatır sormak. Burada kullandığımız sıfatlar sehr gut, çok iyi, gut, iyi, super, süper, prima, mükemmel, harika, toll, harika. Geht so, eh işte, es geht, eh işte. Yani buradaki ikisinin de anlamı aynı şekilde söyleniyor ama ya da şöyle de söyleyebiliriz. İdare eder. Hani bazen diyorsun nasılsın, idare eder. O şekilde de ifade edebiliriz. So so, şöyle böyle, na ja, yani. Schlecht, kötü, sehr schlecht, çok kötü. Nicht gut, iyi değil. Nicht so gut, o kadar iyi değil. Şimdi karşı taraf bize eğer soru sorarsa iki tane soru sorma şekli var. Tabii ki daha fazlası da var da buraya ben iki tanesini ekledim. Çünkü beşinci sınıfta çok fazlası verilmiyor. Ama eğer isterseniz dediğim gibi selamlaşma vedalaşma videosunda oradaki diğer bilgileri de kendinize ekleyebilirsiniz. Ama şu an için bu kadar yeter. Şimdi birinci soru tip, e, tipi Wie geht es dir? Nasılsın? Burada üç farklı şekilde cevap verebiliriz. Danke, es geht mir gut. Teşekkürler, iyiyim. Danke, es geht. Teşekkürler, eh işte.
Danke, es geht mir schlecht. Teşekkürler ama teşekkürler kötüyüm gibi de söyleyebiliriz. Ya da buradaki Danke'yi çıkartabiliriz de tabii ki. Hani sadece es geht mir gut, iyiyim, eh işte kötüyüm gibisinden de yani es geht mir schlecht şeklinde de ifade edebiliriz. Ama danke her zaman için biraz daha iyi e, geliyor karşı tarafa. Ya da wie geht's bunun kısaltılmışı soru olarak sorulabilir ve burada da aynı şekilde cevap verebiliriz. Yani iki farklı e, türde soruluyor. Hani biri sadece şuradaki ikincisi sadece kısaltılmışı o kadar ama anlam olarak aynı ve bu türde cevaplar verebiliriz. Yani buradaki sıfatları kendimize göre, durumumuza göre değiştirebiliriz. Das deutsche Alphabet. Almanca genel olarak yazıldığı gibi okunur. Fakat kendine özgü bazı okunuş biçimleri vardır. Burada da gördüğünüz gibi daha önce hani parantez içinde yazdıklarımda da bazı yerlerde farklı telaffuz ediliyordu. Alfabe olarak karşımıza ne çıkabilir? Hani kelimeleri e, tek tek harf harf söyle denilebilir. Onun için harfleri nasıl telaffuz ettiğimiz önemli. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Die Umlaute yani Almanca'da bazı harflere gelen iki noktalı inceltme işaretine verilen addır buradaki. E, Ö, Ü, S, Z. Yani bu sanki kuyruklu B'miş gibi gözüküyor ama iki S anlamına geliyor. Şimdi alfabeyle karşımıza ne çıkabilir? Şöyle bir şey çıkabilir. Mesela diyelim ki Kemal. Bunu bana tek tek harf harf Almanca harfiyle söyle. K, E, M, A, L. Yani yazılı sınavda böyle bir şey gelebilir mesela. Ya da diyelim ki İstanbul. I, S, T, A, N, B, U, L. Yani sınavda şöyle gelebilir mesela burası verilebilir. Size şunu yazdırmak isteyebilir karşı taraf. Ya da Kemal yazar, sen bunu tek tek harf harf e, Almanca'daki harf telaffuzu şeklinde yaz denilebilir. Die Zahlen sayılar null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
on üçten on dokuza kadar olan sayılar yapıları açısından Türkçedeki sayılardan farklıdır. Türkçe'de önce onlar basamağındaki, sonra da birler basamağındaki sayı yani on, beş söylenir. Almanca'da ise tam tersi yapılmaktadır. beş, on. Mesela burada dediğimiz gibi on, üç. Ama Almanca'da bakarsak drei, zehn yani üç öne geliyor, on daha sonra. elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig. on bir, on iki. Gördüğünüz gibi zehn kelimesi yok sonunda. Farklı. sechzehn, on altı ve on yedide sayılarının yazılışlarında dikkat ediniz. Yani burada çünkü şöyle bir şey var. Bir öncekine gidersek burada sechs, S var. Burada sieben, N ile bitiyor. Ama burada arkadaşlar yazdığımızda buraya S gelmiyor. Buraya da N gelmiyor. Yani bunlar burada düşüyor. Onun için sechzehn, siebzehn olarak söyleniliyor. Bu paranteze içinde yazdığımı, e, eğer tam düzgün telaffuz edemiyorsanız kesinlikle buradakilere bakaraktan telaffuzunuzu daha da güzel ilerletebilirsiniz. Çünkü kendi öğrencilerime hep deniyorum ve her zaman içinde başarılı oluyorlar. İlk zaman böyle öğreniyorlar. Daha sonra tabii ki bu parantez içindekilere bakmıyorlar. Yani artık ben de yazmıyorum ve gayet güzel sayıları söylüyorlar. Kelimeleri de güzel telaffuz ediyorlar. Sich vorstellen, kendini tanıtma. Wie heißt du? Adın ne? Ich heiße Ela. Ya da ikinci soru türü. Wer bist du? Ich bin Ömer. Daha fazlasını e, kendini tanıtma videosunda da izleyebilirsiniz. Ben buraya gene paylaşacağım. İsteyen oradan daha fazla bilgileri edinebilir. Ama dediğim gibi şu an için sizin için bunlar yeterli. Hemen devam edelim. Wie alt bist du? Kaç yaşındasın? Ich bin elf Jahre alt. Yani ben on bir yaşındayım ya da buraya ne diyebiliriz? on üç dersek ich bin dreizehn Jahre alt. Yani siz, siz kendinize göre bunu tabii ki uyarlayacaksınız. Woher kommst du? Nereden geliyorsun ya da nerelisin diyebiliriz. Ich komme aus Türkiye. Yani ben Türkiye'den geliyorum ya da Türkiye'lirim ya da evet zaten Türkiye'deyiz. O zaman ne diyebiliriz? Ben Adanalıyım, ben Antepliyim, Kayseriliyim gibi de ifade edebiliriz. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Ich komme aus Adana, ich komme aus Rize, ich komme aus Giresun şeklinde de ifade edebiliriz.
Wo wohnst du? Nerede yaşıyorsun ya da nerede ikamet ediyorsun şeklinde. Burada ne diyebilirim? Ich wohne in Ankara. Ankara'da ikamet ediyorum ya da Ankara'da yaşıyorum gibi e, bilgi verebilirim. Yani dediğim gibi burada evet şu an belki belki bir arkadaşımız ne bileyim e, Almanya'dan geliyordur ve Adana'da yaşıyor olabilir benim gibi. Ya da farklı türde. E, adres olarak da, yani adres değil de ikamet yeri olarak da nerede yaşadığınızı burada söylüyorsunuz. Ve bu kadardı. Danke fürs Zuschauen. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşırsınız ve like, yorum yaparsınız arkadaşlar.